Rüyada bamya yemek çok büyük ve hayırlı işlerde çok büyük sevaplar kazanacağına, kurulu bir düzenin sağlanacağına, aile hayatında büyük sevinç yaşayacağına, sorunlarını ve sıkıntılarını çok zahmet çekmeden ortadan kaldıracağına, başarılarının bir ömür süreceğine, garanti olacak kazanca, mutluluğa, huzura ve sıhhate kavuşacağına işaret ettiğine inanılır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada bamya yemek sıkıntılarından ve sorunlarından yakın zaman içinde kurtulacağına, uzun zamandır içinde bulunduğu parasal problemlerden yavaş yavaş kurtulacağına, çok büyük ve hayırlı işlerde çok büyük sevaplar kazanacağına, mutluluk bulacağına, böylece yüreğine de su serpileceğine, rahat, konforlu ve de lüks bir hayatı olacağına ve kişinin hiçbir şeyin eksikliğini hissetmeyeceğine, rızkının ve kazancının eksilmeyeceğine işaret ettiğine inanılır. Rüya tabir edenlere göre iş hayatında ve eğitim hayatında karşısına çıkan sorunları azmederek aşacağına, kurulu bir düzenin sağlanacağına, işleri büyüterek kendi işinin patronu olacağına, mutluluğu geç de olsa yakalayacağına, işlerinin her geçen gün yoluna gireceğine, kendisine çok iyi bir hayat kurmak için yeni bir yola gireceğine, sorunların, zorlukların ve sıkıntıların ortadan kalkacağına yorulur. Rüyada bamya yemek hayırlı haberler getireceğine, keyfinin ve rahatının yerine geleceğine, hayatının kolaylaşacağına, yanında çok mutlu ve huzurlu hissettiği bir kişi ile sonunda evlilik olacak bir birlikteliğe başlayacağına, yapılan çalışmalarda kazanılan paranın fakir fukara için harcanacağına, aile hayatında büyük sevinç yaşayacağına, ikilem yaşadığı bir arkadaşı ile orta yolu bulmak ve uzlaşmayı sağlamak için gayret göstereceğine delalet etmektedir. Rüyanın verdiği mesaja göre sağlık ve şifa bulacağına, aile içinde saadetinin artacağına, bütün eksiklerinin ve sıkıntılarının da giderileceğine, sorunlarını ve sıkıntılarını çok zahmet çekmeden ortadan kaldıracağına, rahat bir nefes alınacağına ve kazanılan mal varlığının sefasının sürüleceğine, ticaret hayatında ya da meslek hayatında sağlam ve sarsılmaz bir yer edineceğine, iş hayatında çok büyük ve hayırlı kazanç getirecek işlere imza atacağına, hanesinde ve işyerinde bolluk ve bereketin hakim olacağına ve büyük bir huzur ve mutluluk döneminin geleceğine, kazanç getirecek bir işte yüksek bir mevkiye ulaşılacağına alamet etmektedir. Rüyada bamya yemek çok hayırlı işlere gireceğine, ödeme kolaylığına ve iyi geçime kavuşacağına, başarılarının bir ömür süreceğine, bereketli işler yapacağına, her açıdan kuvvet sahibi olunacağına, iş konusunda istenilen başarıların elde edileceğine, gurur duyacağı işlerin mimarı olacağına delalettir. Rüya alemine göre dileklerine en kısa zamanda kavuşacağına, yol yordam öğrenip işlerini daha kolay halledeceğine, garanti olacak kazanca, mutluluğa, huzura ve sıhhate kavuşacağına, rızkının, malının ve gelirinin çoğalacağına, vefat etmiş bir aile büyüğü için bir hayrat yapılacağına, sevdiği kişiler ile hayatında unutamayacağı şeyler yaşayacağına alamet ettiği söylenir.